Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 5999 kupayım arkadaşlar. 8 bit açacağım. İstiyorsanız hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi buradan Leon'u davet ediyoruz. Yok. Alon Dark'ta da arkadaşlar. Buradan Alon Dark'ı çağırayım arkadaşlar ben. Şu an oyuna girmemiş. Dur. Arkadaşlar çağırıp geliyor. Arkadaşlar Alon Dark yani Diyar'ın son anda bir işi çıktı arkadaşlar. Onu mesajlaştık arkadaşlar. Gelemiyor arkadaşlar. Onun yerine ben tek yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Nita'yı çok iyi kastım. Bir kupa alıp hadi bir kupa yapalım. Bir kupa. Arkadaşlar benim tekniğim pusmaktır. Yani hep pusmakla kazanıyorum. Şuradan bir beşinci olursam yeter bana. Arkadaşlar bakın aksesuarını çıkardım. Burada niye iki yazıyor anlamadım ben. Niye iki tane hakkım var? Niye iki tane hakkım var acaba? Bilmiyorum arkadaşlar niye iki tane hakkım olduğunu. 3 olması gerekti. Hemen şunu öldürelim arkadaşlar. Öldürdük. Şuradan şunu alalım. Arkadaşlar elimden gelirse birinci olacağım. Arkadaşlar benim taktiğim pusmaktır. Pusacaksın. Ya ikinci olacaksın ya başka bir şey. Spike var. Arkadaşlar. Ben şunları öldüreyim. Takım olmadan bunlar. Gel El Primo. Bu El Primo'yu rahatlıkla keser arkadaşlar. El Primo'yu rahatlıkla keser dedim. Allah! Tara beni öldürdü arkadaşlar. Neyse biz artık kupamızı aldık. Artık kupaya bakalım biz. Bakın artı altı aldık arkadaşlar. 366, 365 saat 300 arkadaşlar ve 8 bitimiz gelsin. Arkadaşlar ve bunun için uğraşıyordum bir gündür. 8 bitimiz geldi. Emzi de alırım arkadaşlar ben. 8 bitim geldi. 8 bit. Bakın arkadaşlar 8 bit. Şurada hemen şeyimizi 8 bit yapalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın.